Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda Fecr-i Ati Edebiyatı'nı anlatacağız. Birçoğumuzda, yani bazı sınıflarımızda geçtik aslında bu konuyu ama yine de bir genel tekrar olması bakımından Fecr-i Ati'ye de bakalım. İlk olarak genel özelliklerinden bahsedelim arkadaşlar. Fecr-i Ati Edebiyatı 1909 ve 1912 yılları arasında gerçekleşen, yani gelişen 3 senelik bir edebiyattır kendisi. Ancak bu kadar kısa sürmesi çok önemli, bu kadar kısa sürmesi önemli ama daha çok bir köprü niteliğinde olduğu için bizim için önemli arkadaşlar. Hem kısa sürüyor hem de önemli işler başarıyor bu edebiyatımız. Öncelikle genel özelliklerine bir bakalım. 20 Mart 1909'da Hilal Matbaası'nda toplanan Şahabettin Süleyman, Yakup Kadri, Refik Halit, Cemil Süleyman, Mehmet Fuat, Tahsin Nait, Emin Bülent ve Faik Ali gibi sanatçılar yeni bir hareket başlatmayı planlar. Ahmet Haşim de bu harekete katılır ve Fecr-i Ati Edebiyatı 2. Meşrutiyet'in ilanından sonra Servet Fünun dergisinde yayımlanan bir bildiriyle başlar. Şimdi bizim için önemli yerler var arkadaşlar. Mesela Ahmet Haşim bu edebiyatla bütünleşmiş bir isimdir kendisi. Ahmet Haşim Edebiyatı diyeceğiz. Servet-i Fünun'a tepki olarak doğuyor ama Servet-i Fünun dergisinde doğuyor. Bu da ilginç bir çelişki. Edebiyatımızda ilk edebi bildiriyi manifesto, beyanname diye de geçiyor. Yayımlayan topluluktur. Şimdi şu bizim neydi? Bu bizim artık önem işaretimizdi arkadaşlar ve bizim için çok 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 önemli bir madde. Daha sonrasında bildiriyle yayımlanan başka topluluklar da oluyor arkadaşlar. Yedi Meşale, Garip gibi topluluklar. Edebiyatımızın ilk edebi topluluğudur. Şimdi bu da çok önemli arkadaşlar. Daha öncekileri biraz hatırlayalım. Mesela Tanzimat Edebiyatı sürecin getirdiği bir edebiyattı arkadaşlar. Yani dünya değişiyordu, biz de değişmek zorundaydık. Daha sonrasında Servet Fünun edebiyatında arkadaşlar bir dergi etrafında, yani bir fen dergisinin etrafında toplanan isimlerdi. Daha sonradan edebiyat dergisi oluyordu. Ancak edebiyatımızın ilk topluluğu olarak Fecr-i Ati Edebiyatı geliyor arkadaşlar. Geleceğin ışığı, geleceğin fecri anlamına geliyor. Servet-i Fünun edebiyatına tepki olarak doğmuştur. Büyük bir Fecr-i Ati kütüphanesi kurma düşünceleri vardır ancak bunu gerçekleştirememişlerdir. Sadece 3 tane kitap yazıp bırakmışlardır. Sanat şahsi ve muhteremdir. Yani sanat kişiye özgüdür ve çok saygındır anlamı var, düşüncesi var arkadaşlar bu sanatçılarımızda. Ve bu maddeden yola çıkarak diyoruz ki tabii ki sanatı sanat için yapmışlardır. Servet-i Fünun'a tepki olarak ortaya çıkmasına rağmen şiir sahasında onun edebiyatının özelliklerini sürdürüyor arkadaşlar. Çok da fazla bir farklılığı yok Servet-i Fünun edebiyatıyla.
Şiirlerinde işledikleri başlıca temalar tabiat ve aşktır. Yani bireysel konular. Hala içe dönme var arkadaşlar. Tabiat tasvirleri gerçekten uzak ve subjektiftir. Yani özneldir. Dil bakımından Servet-i Fünun'un devamıdır. Arapça ve Farsça kelime ve tamlamalarla dolu, günlük dilden uzak ve kapalı bir şiir dili oluşturmuşlardır. Aruz veznini kullanarak serbest müstezat türünü daha da genişletmişlerdir. Fecraaticiler tiyatro ile yakından ilgileniyorlar arkadaşlar. Şiirlerinde özellikle sembolizmin etkisi söz konusudur ve Ahmet Haşim sembolizmin en önemli temsilcisi olacaktır arkadaşlar. Hikayelerinde Maupassant tarzı yani olay hikayeciliğini benimsemişlerdir. Fecr-i Ati, Edebiyat-ı Cedide ve Milli Edebiyat arasında bir köprü niteliğindedir. Şimdi biz bunu neden özellikle belirtiyoruz arkadaşlar? Çok fazla sorularda gördük. Yani denemelerde, Türkiye geneli denemelerinde ya da soru bankalarında, ulusal soru bankalarında hepsinde gördük arkadaşlar. Edebiyat hayatına, yani edebi hayatına Fecr-i Ati ile başlayıp milli edebiyata devam eden sanatçıları o kadar çok sordular ki o yüzden bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Dağılmalarında Ömer Seyfettin ve Ali Canip'in çıkardıkları Genç Kalemler dergisi etkilidir. Artık ülke savaş halindedir ve edebiyatımız bizim milli edebiyata dönmek zorundadır arkadaşlar. Dediğimiz gibi edebiyat biraz zorunluluktan doğuyor. Biraz şartlar neyi gösterirse ona doğru yönelmek zorundalar arkadaşlar. Fecr-i Ati'nin en önemli temsilcisi Ahmet Haşim'dir. Bu dönem edebiyatı Ahmet Haşim'le bütünleşmiştir arkadaşlar. Yani Ahmet Haşim deyince Fecr-i Ati, Fecr-i Ati deyince Ahmet Haşim gelecek. Diğer sanatçılarımız Ahmet Haşim kadar ismini duyuramamışlardır. Ya da çok önemli sanatçılarımız daha sonrasında milli edebiyata geçtikleri için biz milli edebiyatta aldık onları. Fecr-i Ati beyannamesine imza atan sanatçılar arkadaşlar Ahmet Haşim, Emin Bülent Serdaroğlu, Emin Lami, Tahsin Nahit, Celal Sahir Erozan, Hamdullah Suphi Tanrıöver, Refik Halit Karay, Şahabettin Süleyman, Ali Canip Yöntem, Ali Suha Delibaşı, Faik Ali Ozansoy, Mehmet Rüştü, Mehmet Fuat Köprülü ya da Yakup Kadri Karaosmanoğlu arkadaşlar. Ki bu isimlerin birçoğunu biz hepsini, hemen hemen hepsini milli edebiyatta da göreceğiz arkadaşlar. Ahmet Haşim, Emin Bülent Serdaroğlu, Tahsin Nahit ve Şehabettin Süleyman hariç.
Fecr-i Ati'de şiir olarak ayrıyeten bir başlık açtık arkadaşlar. Aruz ölçüsüyle aşk ve doğa konulu şiirler yazmışlardır. Serbest müstezat kullanmışlardır. Arapça ve Farsçanın etkisinde ağır bir dil söz konusudur. Sanatçılar Fransız sembolizmiyle daha sıkı bağlar kurmuşlardır. Zaten Fransız edebiyatı bizim için önemli bir edebiyattır her zaman. Şiirde konudan çok söyleyiş önemlidir. Gerçek şiir herkesin kendine göre yorumlayabileceği şiirdir. Yani arkadaşlar burada sanat şahsi ve muhteremdir sözünü bir kez daha vurguluyorlar. Şiiri duyulmak için yazılan sözden çok musikiye yakın bir tür olarak görmüşlerdir. Şimdi bu madde bizim için çok önemli. Neden? Çünkü arkadaşlar musiki bizim burada geçiyor ve sembolizmle bütünleşen bir terim arkadaşlar. O yüzden dikkat edelim. Musiki deyince Fecr-i Ati diyebiliriz aslında. Bu dönem şiirleri sanat için sanat. Bunu daha önce de belirtmiştik zaten. Fecr-i Ati döneminde en güçlü şair Ahmet Haşim'dir. Sanatçı topluluğun diğer üyeleri Milli Edebiyat akımına katılmasına rağmen kendi sanat görüşünden taviz vermemiştir arkadaşlar. Yani Fecr-i Ati'de tek bir tek bu adam kalmıştır. Ancak hiçbir şekilde sanat anlayışından taviz vermeyerek yoluna tek başına devam etmiştir. Gelelim sanatçılarımıza arkadaşlar. Ahmet Haşim'le başlayacağız tabii ki. 1909'da Fecraticilere katılıyor ve bir daha hiçbir zaman ayrılmıyor arkadaşlar. Fecr-i Ati topluluğu dağıldıktan sonra yoluna devam etmiştir. Fecr-i Ati topluluğunun ve modern Türk şiirinin en önemli şairlerindendir. Burayı anlamışız ama arkadaşlar Ahmet Haşim'i akşam şairi olarak bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Genellikle akşam, yani akşam konulu temaları işlediği için ve kendisini çirkin bulduğu için arkadaşlar akşamları dışarı çıkıyormuş. O yüzden akşam şairi deniliyor kendisine. Şiir hakkında bazı mülahazalar başlığı altında şiir anlayışını açıklamıştır. Evet, güzel. Saf şiir anlayışına bağlı kalmıştır. Saf şiiri şöyle bir hatırlayalım arkadaşlar. Şiiri her şeyden üstün tutan anlayıştır saf şiir. Bunu Cumhuriyet döneminde daha detaylı göreceğiz arkadaşlar ama Ahmet Haşim de bu anlayışa bağlı bir sanatçıdır. Şiirde konudan çok söyleyişi önemser. Gerçek şiir ona göre herkesin kendine göre yorumlayabileceği. Bakın Fecr-i Ati döneminde 3 kez aynı maddeyi gördük. Sanat şahsi ve muhteremdir maddesiyle bağlantılı bir madde arkadaşlar. Şiiri duyulmak için yazılan sözden çok musikiye yakın bir tür olarak görmüştür. Arkadaşlar benim şiirimin şekli güzel olsun da ne söylediğim çok da önemli değil diyor arkadaşlar.
Önceleri Arapça ve Farsça ile yüklü bir dil kullanırken zamanla Türkçe ağırlıklı bir dile yöneliyor arkadaşlar. Şiirlerinde aşk ve doğa, çocukluk anıları, gerçek hayattan kaçış konuları egemendir. Akşam, yine akşam, yine akşam diyor Ahmet Haşim arkadaşlar. O yüzden akşam, melankoli, güneşin doğuşu, batışı, aşk, doğa, çocukluk anıları, bunların hepsi Ahmet Haşim'in şiirlerinde önemli yer tutmuştur. Burada da bu maddemizi de almışız zaten arkadaşlar. Güneşin doğuşu, batışı, göl, kızıl renkler, akşam. Bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Hece ölçüsü için köylü vezni parmak hesabı demiştir. Burada şöyle bir soru geliyor genelde öğrencilerimizden arkadaşlar. Küçümsemiş mi? Küçümsediği şey köylülük değil arkadaşlar. Küçümsediği şey eğitimsizlik. Yani aruz vezni yazabilen insan eğitimli insandır. Ya da şiirden çok daha iyi anlar diyor arkadaşlar. Sembolizmden ve empresyonizmden, yani izlenimcilikten etkilenmiş arkadaşlar kendisi. Sembolizmin bizdeki en önemli temsilcisidir. Tabii ki sanat sanat içindir anlayışına bağlı. Fıkra, sohbet, gezi yazısı türlerinde de önemli eserler vermiştir arkadaşlar. Eserleri, şiirleri var tabii ki. Piyale ve Göl Saatleri. Sohbet, Gurabhane-i Laklakan fıkra özelliği de gösteriyor arkadaşlar. Bunu fıkraya alan da var. Fıkrası bize göre, bize göreyi de denemeye alan var arkadaşlar. Yani bazı özellikleri deneme, bazı yerleri deneme özelliği gösteriyor. Gezi yazısı var, Frankfurt Seyahatnamesi. Evet, Tahsin Nahit. Arkadaşlar normalde çok fazla hani üstünde durduğumuz bir yazar değil ama Türkiye geneli sınavlar bize soru, yani ÖSYM'nin soracağı sorularla ilgili biraz bilgi veriyor aslında arkadaşlar. En son yapılan Türkiye Özel Dershaneler Birliği sınavda, yani hepimizin bildiği ismiyle TÖDER'de arkadaşlar Tahsin Nahit soruldu. Adalar şairi olarak soruldu. Şimdi buna bir tık arkadaşlar önem verelim Tahsin Nahit'e. Fecr-i Ati topluluğu şairi ve oyun yazarıdır. Bireysel konulu şiirler yazmıştır. Şiirlerinde sanat gücü bakımından çok da güçlü değildir arkadaşlar. Neden? Çünkü Ahmet Haşim'in etkisinde, Ahmet Haşim'in de gölgesinde kalmış bir isimdir. Adalar, Kamer ve Zühre şairidir arkadaşlar. Adalar şairi anlayabiliyoruz. Kamer, Ay, Zühre de bir yıldızdır arkadaşlar.
Genelde kadın ve aşk temalarını işlemiştir. Tiyatroyla da yakından ilgilenmiştir. Ancak tekniği zayıftır arkadaşlar. Eserlerine bakalım. Ruhu Bikayt, Fecr-i Ati Kütüphanesi için çıkan kitaplardandır. En önemli özelliği budur arkadaşlar. Tiyatro, Hicranlar, Jön Türk, Firar, Aşkımız, Sanatkarlar, Ben Başka, Talak, Kırık Mahfaza, Osman-ı Sani ve Kösem Sultan. Kösem Sultan'ı Şahabettin Süleyman'la birlikte yazmıştır. Emin Bülent Serdaroğlu arkadaşlar. Emin Bülent Serdaroğlu aynı zamanda bir asker arkadaşlar. Çanakkale cephesinde birebir savaşan isimlerden bir tanesi. Galatasaray futbol takımının ilk kaptanı, aynı zamanda kurucularındandır ve futbolla ilgilenen varsa Fenerbahçe'ye gol atan ilk oyuncudur arkadaşlar Emin Bülent Serdaroğlu. Fecr-i Ati döneminde destansı yönü ağır basan epik şiirler yazmıştır. Hem bireysel hem de toplumsal konularda şiir yazmıştır. Yani Fecr-i Ati'de başta söylediğimiz gibi sadece bireysel konularda ilgilenmemişlerdir. Emin Bülent Serdaroğlu onlardan ayrılmıştır arkadaşlar. Victor Hugo'nun Mavi Gözlü Yunan Çocuğu. Bu eserine bir parantez açalım arkadaşlar. Victor Hugo Mavi Gözlü Yunan Çocuğu'nu Atatürk için yazıyor arkadaşlar. Onu bir hani çok da hoş göstermiyor. Ve buna karşı çok sinirleniyor Emin Bülent Serdaroğlu ve Atatürk'ün çok sevdiği Kin şiirini yazıyor. Bitmedi kininiz diyor arkadaşlar, bitmedi. Eserleri Kin, Hatay'a Selam ve Dev Şarkısı. Çok bir eseri yok arkadaşlar ama Kin şiirini hepimiz bileceğiz. Şahabettin Süleyman arkadaşlar, tiyatroları teknik açıdan zayıftır. Aşk temasını işlemiştir genellikle. Konuşma diline yakın bir dil kullanmıştır. Eleştiri yazılarıyla öne gelmiştir, öne çıkmıştır ve edebiyat tarihiyle ilgili de eserler yazmıştır. Şimdi Şahabettin Süleyman'ın bizim için en önemli maddesi şu sözü, yani Fecr-i Ati'yi kuran sözü Şahabettin Süleyman söylemiştir. Sanat şahsi ve muhteremdir sözünün sahibidir. Eserleri Fırtına, yani oyunları var arkadaşlar, tiyatro oyunları. Fırtına, Aralarında, Karun, Avdet, Aziz Katil, Kül ve Burgu, Çıkmaz Sokak ve Yeni İzdivaçlarda isimli eserleri, tiyatro oyunları var. Fecr-i Ati Edebiyatı burada bitiyor arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşürüz. Herkese sağlıklı günler.